Portsan Mermer Yönetim Kurulu Başkanı İş İnsanı Mehmet Cadıl'a sahibi olduğu mermer fabrikasında fabrikanın idari personeli ve banisi olduğu okulun yöneticileri ve öğrencilerinden çifte doğum günü sürprizi yapıldı. Portsan Mermer Yönetim Kurulu Başkanı İş İnsanı Mehmet Cadıl'a sahibi olduğu mermer fabrikasında fabrikanın idari personeli tarafından doğum günü sürprizi yapıldı. 76. yaşını Portsan Mermer personeliyle birlikte kutlayan iş insanı Mehmet Cadıl, kendisine yapılan doğum günü sürprizi karşısında yoğun duygular yaşadı. Mumları üfleyen iş insanı Cadıl'a Portsan Mermer çalışanları hayırlı ve sağlıklı bir ömür temennisinde bulundu. Cadıl, pasta kesimi sonrası zeybek oynadı, Portsan Mermer çalışanlarıyla hatıra fotoğrafı çekindi. Bugün doğum günü olan iş insanı Mehmet Cadıl'a bir sürprizde banisi olduğu Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi öğrencileri ve okul yönetiminden geldi. Okul müdürü Hüseyin Kahraman, müdür baş yardımcısı Hasan Ağılgat, müdür yardımcıları Osman Oflas, Tamer Akyol ve okul öğrencileri. Okulun banisi hayırsever iş insanı Mehmet Cadıl'ı fabrikada ziyaret ederek doğum günü sürprizi yaptı. Cadıl doğum gününde çifte mutluluk yaşadı. Kendisine yapılan sürprizler karşısında duygulandı. Hem Portsan Mermer çalışanlarına hem de banisi olduğu okulun yöneticileri ve öğrencilerine doğum gününde kendisini yalnız bırakmadıkları için teşekkür etti.
Değerli hocalarım, değerli benim okulumun gözüde siz varsanız biz varız dediğim sevgili gençler, hoş geldiniz. Böyle bir günü kutladığınız için size son derece minnettarım, teşekkür ediyorum. İnşallah Allah sizlerin de böyle yaş günleriniz kutlu, mutlu olsun, huzurlu olsun. Sevgili, saygılı, sevginin olduğu yerde saygı, saygının olduğu yerde sevgi birleşir. Biz ilk önce okulumuzu seviyoruz, hocamızı seviyoruz, talebeleri seviyoruz. İlk önce talebeler, tabii talebe varsa biz varız. Yoksa onun için bu böyle bir günde beni yalnız bırakmadığınız için en ufağından en büyüğüne ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Nice yıllara.
Kanal 15'in de sahibi olan iş insanı Mehmet Cadıl'a Kanal 15 ailesi olarak yeni yaşının sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini temenni ediyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz.